Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Roblox'ta
okulda kalacağız.
Okulda kalacağız.
Roblox'ta okulda kalacağız bu arada.
Bu arada müdürün odasını patlatmayı düşünüyorum ben.
Biz yanımıza bir sürü malzeme aldık. Orada göstereceğiz zaten malzemelerimizi.
Evet. Neyse Karen, tepeye uçmak yerine aşağı inebilir misin acaba?
Yok, ben harita altına gideceğim.
Nereye?
Arkadaşlar bu arada harita altına. Bu arada arkadaşlar yanında bunlar sayesinde hiç konuşamadım. Yanında Bulem ve Esrina var. Esrina önceki bölümde de var.
Evet.
Evet. Ben bu arada üstünden taşıntı.
Ay çatlatıyoruz.
Oo Karen, teşekkür ederiz. 2 dakika sonra öleceğiz.
<laughs> Atlıyorum, hazır mısınız? Bayağı yukarı gideceğim.
3.
Bakın. Bayağı yukarı gideceğim, sonra atlayacağım.
Tamam.
Siz atlamış olacaksınız.
Evet, şimdi atlıyoruz.
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Bayağı yüksek gideceğim.
3.
Bayağı yüksek. Dur dur.
Tamam.
Daha ben atlayacağım, siz zaten düşeceksiniz, haberiniz olsun.
Tamam.
Ne zaman atlayayım sence?
Şimdi atla bence. Çok şey oldu. Hor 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 hor. Ben polis şeyinin üstüne düştüm. Siz neredesiniz?
Arkadaşlar herkesin AWP'si aynı ama benim değil.
Şey, kurumuş boğazım bekliyorlar donarım.
Neyse ben birazdan AWP'mi düzeltirim.
Neyse hadi artık okula gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar
Ben okula uçma vlog.
Arkadaşlar okula gittikten sonra ben tekrardan başlatacağım.
Ya sen aç aç.
Evet arkadaşlar, bizim müdürümüz de bu. Söyleyeyim.
Evet.
Evet arkadaşlar, malzemelerimiz de şunlar. Müdürün odasını patlatmayı planlıyorum neyse. İlk önce müdürün odasını patlatmak için bomba. Sonra bu çekiç yani anahtarım. Bir tane ışık. Bunu sileyim. Bu biraz para. Bu da telefon. Evet, eşyalarım bu kadar. Bazı yerleri kırmayı planladığım için. Aa, müdürümüz neyse. Şimdi ilk önce
Burada
bir derse başlayalım. Bir derse başlayalım. Ondan sonra hemen ben geleceğim. Hor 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 hor. Müdürümüz kel kel müdür.
Neyse tamam.
Bir de görüntüsünü açıyoruz zaten.
Evet arkadaşlar, müdürün odasını patlatacağım. Evet, patlatıyoruz. Şimdi kaçacak ki, kaçmak ki. Şimdi ise müdürün odasını patlatacağım. Tamam.
Oha, gösteriyor bir de bunu ablamız.
Bombayı koyamamışım. Hı. Evet, şimdi ise bombayı patlattık.
Oha.
Ve patlattım gitti.
Bu arkadaş olan bu ne?
Şimdi bazı yerleri de kıracağım. Bulem hoş geldin. Sen de git bir patlat. Olmayan yeri patlatan Bulem. Neyse. Ben de gidip şu akıllı tahtayı kırayım. He, şu televizyonu da kırayım. Televizyon mu akıllı tahta mı neyse. Sıraları da kırıyoruz. Her yeri kır, her yeri kır. Dolap, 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 her yer, her yer. Her yer, her yer dedim. Her yeri kır işte. Her yeri kır.
Buyurun evladım. Ne oldu?
Hocam
Buyurun evladım.
ben bir şey diyeceğim. Gel gel. Kır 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 kır. Kır her yeri kır kır kır.
Kızım ya.
Kır kır.
Yapmasana. Seni müdüre söyle.
Kır her yeri.
Ben müdürüm. Seni müdüre söyleyeceğim.
Kır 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 kır. Kır her yeri.
Ay ne? Ben müdürüm zaten. Bilgisayarıma dokunma. O çok önemli. Yeni aldım.
Tamamdır. Üstünde zıplıyorum klavyenin falan.
Ya.
Şöyle bir şey daha yapayım.
Okuldan
Özenle kırayım hemen. Özenle. Hemen şöyle özenle.
kızım senin okulun.
Ne yapsam? Bu tornavidayla da. Ha.
Gidiyorum ben. İşten ayrıldım. Yeter.
Hocam.
Rica ediyorum.
Hocam. Bir şey diyeceğim. Bekleyin.
Bekleyin siz de.
Çot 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 çot. Çot.
Olduğunu mu ediyorsun?
Ne?
Bekle. Bekle. Sık sen sık sık bir şey yapacağım ben. Ooh, no friend. Sigma'yım kızım ben. Sigma, Sigma, Sigma.
Bu müdüre bir şey olmuyor.
Çünkü olmaz. Dün
Du dun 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 bam bam bam.
dün. Şunu bir foto çekeceğim. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.